Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Eylül Çarşamba. Sabah gelen olumsuz haber akışıyla birlikte endekste geri çekilme yaşandı. Son iki gündeki hızlı yükselişin ardından özellikle bankacılık ve holding hisselerinde satış baskısı öne çıktı. Bu süreçte sentiment göstergesi altı altmış beş desteğine kadar geriledi. Bu seviye kritik bir eşik olup, yukarı yönlü eğilimin korunabilmesi için üzerinde kalıcılık sağlanması gerekiyor. Geri çekilmenin sürmesi ve beş yirmi seviyesinin altına inilmesi halinde piyasada daha temkinli bir yaklaşım ön plana çıkacaktır. Öte yandan yatırımcıların odağı, Perşembe günü gerçekleşecek Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump görüşmesine çevrilmiş durumda. Günlük momentum gücünü bir miktar kaybetse de pozitif bölgede kalıyor. Saatlik momentumsa geri çekilerek dip seviyelere yaklaştı.